Hasan Bey merhabalar.
Merhabalar Mehmet Bey.
World Türk T V her yerde.
Evet.
Ama siz daha çok yerlerdesiniz. Avrupa'da, Türkiye'de.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Bir ay önce Avrupa'daydım, Almanya'da.
Evet.
Türkiye'ye geldim.
Senin Türkiye'de bir oyunculuk okulun var. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı. O vesileyle e, sezon da geliyor, okullar açılıyor. Biraz ondan bahseder misin?
Tabii ki. Mecidiyeköy'de Milli Eğitim'e bağlı oyunculuk okulum var. Burada öğrencilere oyunculuk eğitimi veriyoruz. Sinema sektörüne, dizi sektörüne kazandırıyoruz. Eğitim verdiğimiz öğrencilerimize aynı zamanda biz film yapımcısıyız.
Hmm.
Kendi yapımcılığını yaptığımız filmlerde de öğrencilerimize yer veriyoruz.
Harika. Tabi bu arada bu öğrencilerinizi de aynı zamanda eğittikten sonra onlara sinema filmi çekiyorsunuz. Ee, onların daha hızlı işine adapte olması, daha hızlı yetişip topluma kazandırılması için çaba gösteriyorsunuz. Biraz da bundan bahseder misiniz?
Tabii ki biraz önce söylediğim gibi kurumsal bir e, okuluz. Milli Eğitim'e bağlıyız.
Evet.
dört ay, altı ay, sekiz ay eğitimlerimiz var.
Evet.
Öğrencilerimizi istedikleri gruba kayıt yapıyoruz. Eğitimlerini aldıktan sonra Milli Eğitim'e bağlı E-Devlet'te geçerli oyunculuk diploması veriyoruz.
Evet.
Ve bu eğitim esnasında öğrencilerimize birçok kısa filmler çekiyoruz. Öğrencilerimizi tamamen bir oyuncu oluncaya kadar her türlü metottan geçirip eğitimlerini veriyoruz.
Bir, evet, bir yönetmen olarak, bir sinemacı olarak geçmiş dönemde çok ünlü e, dizilerde de oynadınız.
Evet. Evet.
Buradan oyunculara son olarak neler tavsiye edersiniz?
Oyuncu adaylarına bilindik yerlerden eğitim almalarını tavsiye ederim. Bilinmedik yerlere gitmesinler, sadece zamanlarını kaybederler ve hiçbir yere sektörde varamazlar. Eğitim şart bu sektörde. Eğitim almadıkları zaman yardımcı oyuncu, yani eski tabirle figürasyon, figüran kalırlar. Eğitim aldıktan sonra önleri açılır ve sinema sektöründe kendilerine bir yer bulurlar. Biz aynı zamanda film yapımcısıyız. Sektörde çok eskiyim. Film çekiyoruz, sinema filmleri.
Öğrencilerimize çekmiş olduğumuz sinema filmlerinde de yer veriyoruz. Bu şekilde eğitimlerimiz devam ediyor.
Çok teşekkür ederim efendim. Ee, buradan oyunculara duyurulur.
Rica ederim.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.